Merkez bankaları deli gibi altın topluyorlar ve fiyata bakmadan topluyorlar. Yani biz fiyata bakıyoruz ama onlar için altın Amerikan hazine bonolarının dışında iyi bir alternatif oldu. O yüzden değerli madende düzeltmeler olabilir, sıçramalar olabilir ama yatırımcıların biraz dikkat etmesi lazım. Özellikle uzun süredir taşıyanlar burada farklı kararlar alabilirler.
Şu an için hangi fon türlerini daha rasyonel limanlar olarak görüyoruz?
Değerli maden tarafı zaten uzun zamandır çok rasyonel gibi gözüküyordu. Orada gerek altın gerek gümüş fonlarında çok ilgi alaka yoğun biçimde vardı. Oradaki pozisyonlar eğer çok uzun vadedir taşıyorlarsa koruyabilirler ama son üç ayda dört ayda pozisyon aldılarsa bence bir miktar orada farklı hareketler yapmaları da mantıklı olabilir. Çünkü çok hızlı bir yükseliş oldu. Ee, ama dağılım olarak...
Herkese merhaba, Oksijen T V'ye ve Portföy Ajandası'na hoş geldiniz. Portföy Ajandası her ay dünya siyasetinden küresel ekonomiye, Türkiye gündeminden finansal piyasalara kadar portföyleri etkileyen gelişmeleri konuştuğumuz bir program olacak. iki bin yirmi altı yılının ikinci ayındayız ve bu yolculuğun da ilk programını yapıyoruz. Ocak ayı oldukça hareketli geçti. Jeopolitik riskler, enerji arz güvenliği, ticaret savaşları gibi meseleler hız kesmeden devam etti. Hatta öyle ki uzun zamandır güvenli liman dediğimiz altınla ilgili bile soru işaretleri oluştu. Tüm bu sebeplerden bugün şu soruyla başlamak istiyorum. iki bin yirmi altı beklediğimiz gibi mi başladı? Bu büyük resmi yıl boyunca bizim için değerlendirecek olan RePie Portföy Genel Müdürü Altuğ Dayıoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldin Altuğ.
Hoş buldum.
Dünya gerçekten iki bin yirmi altıya çok hızlı başladı. Yurt dışı piyasalarda altın ve gümüş fiyatlarının seyri zaten damga vurdu. A B D Başkanı'nın da uzun süren spekülasyonlara son vererek Kevin Warsh'u Fed Başkanlığı'na aday göstermesiyle birlikte dolara destek geldi. Ve emtia piyasalarında bin dokuz yüz seksenlerden bu yana görülen en sert dalgalanmalar yaşandı. O yüzden herkesin aklındaki soru şu: dolar gücünü koruyacak mı? Önümüzdeki dönemde altın ve gümüş başta olmak üzere emtia fiyatlarının seyrine ilişkin, e, beklentileriniz neler?
E, tabii ki. E, bir kere Fed Başkanı'nın değişmesi herkeste tabii soru işareti yaratıyor. Çünkü Kevin Warsh aslında e, sektörde e, duayen dediğimiz Druckenmiller gibi insanların yanında çalışmış. E, sadece finans sektöründe değil, aynı zamanda para politikasını da çok iyi bilen bir kişi. E, Kevin Warsh'un duruşunun ne olacağını hep beraber ileride göreceğiz. E, o yüzden e, özellikle e, baktığımız zaman kendisini güvercin ya da şahin demek çok kolay olmayacak gibi duruyor. Kendi bakış açısı olan farklı bir kişilik.
E, tabii değerli maden tarafındaki hareketleri gördük. Nadir elementler tarafındaki hareketleri gördük. Değerli maden tarafındaki düşüşün sebeplerinden aslında en önemlisi e, özellikle e, değerli maden e, piyasası Amerika'da e, oralarda marjinleri e, çok yukarı çektiler. E, dolayısıyla bunların bu kadar yukarı gelmesi kaldıraçlı işlemleri çok limitledi. Artı çok hızlı geldik gerçekten. Yani son Ocak ayına baktığımız zaman hem gümüşte hem altındaki değerlenme e, aşırı boyutlara geldi. E, dolayısıyla burada bir kar satışı olması kaçınılmazdı. E, şimdi sıkıntı şu, e, dünyada çok para var ve bu para hep bir güvenli liman arayışı içerisinde ya da para para kazanma peşinde. Ee, özellikle A B D borsasını bir aydır yerinde saydığını düşündüğümüzde e, portföy yöneticilerinin birazcık daha agresif davranması, işte Çin'in aldığı kararların gümüş üstündeki etkisinin birazcık daha netleşmesi, e, bir de uzun zamandır hepimiz biliyoruz merkez bankaları deli gibi altın topluyorlar e, ve fiyata bakmadan topluyorlar. Yani biz fiyata bakıyoruz ama onlar için altın e, Amerikan hazine bonolarının dışında iyi bir alternatif oldu. E, o yüzden değerli madende düzeltmeler olabilir, sıçramalar olabilir. E, ama yatırımcıların biraz dikkat etmesi lazım. E, özellikle uzun süredir taşıyanlar e, burada farklı kararlar alabilirler.
Peki beklendiği gibi Warsh güvercin bir politika izlerse yılın ikinci yarısında bizi de etkileyecek bir para bolluğu yaşanır mı?
E, yani Warsh'un duruşu tam olarak öyle değil. E, ben biraz incelediğim zaman, okuduğum zaman e, aslında bir Fed bağımsızlığını kesinlikle savunan bir kişi. O yüzden e, Trump'ın böyle diretmeleri peşinde e, e, birazcık daha cevap verme yeteneği kuvvetli bir kişi olabilir. Çünkü Trump'ı da tanıyor. Daha önce de zaten e, aynı şekilde Trump'la beraber danışmanlık yapmış, e, bu alanları iyi bilen bir kişi. Daha da önemlisi e, Kevin Warsh'un bakışı aslında biraz şöyle. Fed'in bir miktar e, şu ana kadar uyguladığı politikanın değişmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü en büyük eleştirisi Fed'in hala bin dokuz yüz altmışlardan, yetmişlerden, seksenlerden kalma makroekonomi modellere dayanarak karar vermesi. Oysa hepimiz biliyoruz ki e, neredeyse son on beş yirmi yılda sadece gelişmekte olan ülkelerde değil, gelişmiş ülkelerde de ekonomik sistem değişti. Artık hizmet sektörü odaklı, yazılım odaklı, şimdi yapay zeka odaklı bir sürece giriyoruz. Kevin Warsh da bunu çok baskılı, bask, e, baskılı biçimde söylüyor. Yani e, bu noktanın altını defalarca çizdi. E, çok defa televizyondaki konuşmalarını da izledik. Ee, özellikle söylediği yapay zekanın e, maliyetlerde getireceği avantajlar ve diğer faktörleri dikkate aldığımızda e, yeni bir modele geçmenin, yeni bir rejime geçmenin, Fed'in bakış açısının değişmesi gerektiğini e, söylüyor. Ama Kevin Warsh'un enflasyon tanımı şu, e, özellikle hükümetin aşırı harcaması e, ve dikkatsizce harcamasının yarattığı para politikası etkisi olarak söylüyor bunu. E, bu bağlamda Kevin Warsh'un güvercin ya da şahin olduğunu söylemek çok kolay değil. Ama şunu söylemek mümkün. Ee, gerçekten gerek teknoloji gelişmeleri, gerçekten de ekonomideki dönüşümü çok yakından takip edebilen bir para politikası koyucusu geliyor. Ee, bu bakımdan birazcık daha farklı bir e, Fed politikası göreceğimiz kesin. Ama net bir biçimde faiz indirir, faiz arttırır demek kolay değil. Onun bakış açısı sadece parasal değil, aynı zamanda mali boyut. E, bu bakımdan daha bütüncül bakacağını düşünüyorum.
Peki yakın coğrafyada da jeopolitik riskler var. Özellikle A B D-İran gerginliği ve artan petrol fiyatlarının Türkiye'nin enflasyonla mücadelesi üzerindeki etkisi çok fazla. Önümüzdeki dönemde bu jeopolitik riskleri ve bunun Türkiye ekonomisine etkisini nasıl değerlendiriyorsun?
E, jeopolitik riskler Türkiye'nin coğrafyasına baktığımız zaman hep var olan risklerdi. E, ama özellikle petrol bakımından bakarsak ki petrolün tüm dünyada açıkçası enflasyonda çok ana kalemlerden biri olduğunu görüyoruz, özellikle Amerika'da. Türkiye'de açıkçası enflasyona baktığımızda sebze meyve fiyatlarının bile enflasyonda çok yüksek etkiler olduğunu görebiliyoruz. Ama Amerika'ya baktığımızda özellikle petrol orada çok büyük ağırlık taşıyor. E, bu yüzden petrol fiyatının çok yukarı gitmesine izin vermeyeceklerdir diye düşünüyorum. Ama tabii jeopolitik gerginlikler ve hani bir sabah kalktığımızda Amerika'nın İran'ı bombaladığını duyarsak muhakkak bir sıçrama olur. E, bunun negatif etkisini her yerde görürüz. Ama petrol arzında kısıntı olur mu sorusuna cevap, devreye alınabilecek çok fazla petrol var artık dünyada. Farklı teknolojilerle e, bu çıkartılabiliyor. E, bu yüzden bunun geçici olacağını düşünüyorum, kalıcı olmayacağını düşünüyorum.
Peki yurt içi gelişmelere dönersek Ocak ayında Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşları'nın Türkiye değerlendirmesi vardı. Burada Fitch Ratings Türkiye'nin kredi notu görünümünü durağandan pozitife çevirdi. Ama Moody's pas geçti. Bir altı ay sonra da tekrar değerlendirme yapılması planlanıyor. Sen Türkiye'nin kredi notunda artış bekliyor musun? Olası not artışının piyasalara etkisi nasıl olur?
Eee, böyle kariyerime ilk başladığım zaman reyting firmalarıyla e, birebir devlette çalışan bir insan olarak temas etmişliğim var. E, onlar da resme birazcık daha holistik bakıyorlar. E, sadece enflasyonun aşağı gelmesi olarak bakmayacaklardır. Bütçe disiplinine bakacaklardır. Enflasyonun kalıcı olarak düşüp düşmeyeceği ve e, para ve mali politikalarında, maliye politikalarında e, devamlılığı çok önemseyen kurumlar bunlar. Çünkü reyting arttırıyorsunuz, üç yıl sonra her şey değişebiliyor. Bu kadar hızlı reyting arttırıp e, reyting indirmek de istemiyorlar. Ama şu anda Türkiye lehine ve gelişmekte olan ülkeler lehine bir hava sezinliyorum. E, bu havayla beraber bir miktar daha hükümetin de özellikle reyting firmalarını mutlu edecek şekilde daha disiplinli davranacağına inanıyorum. Özellikle maliye politikasında ve para politikasında e, gördüğüm kadarıyla bütçe disiplini sağlamaya çalışıyorlar. Özellikle vergi tarafında çok e, yenilikler yaptılar. E, bu açıdan baktığımızda hem bütçe disiplini sağlanması hem enflasyonun yirmi beşin altına daha istikrar gelinebileceğinin görülmesi çok önemli. Tabii bizim o reyting artışımızın çılgın biçimde olduğu iki bin iki, iki bin sekiz, iki bin on arasına baktığımızda e, o iki bin yılı, iki bin bir yılındaki yüksek enflasyondan iki bin dörde beşe doğru çok hızlı enflasyon inmişti. Biz hala o noktalarda değiliz. Enflasyon çok dirayetli. E, o yüzden ben e, en az altı ay ile bir yıl arası bekleyeceklerini varsayıyorum. Ama üç B'ye gelmemize de daha çok yol var. Yatırım yapılabilir seviyenin hala anlamlı ölçüde altındayız. Ama yolumuz doğru. Yeter ki bu yolu kaybetmeyelim.
Borsa tarafında aslında Ocak ayında güzel gelişmeler oldu. Dünyanın en büyük varlık yönetim şirketlerinden BlackRock, Türkiye varlığını arttırdığına yönelik bir açıklama yaptı. Bu da hem dünya basınında hem Türkiye basınında yer buldu. Biz tabii bu haberleri takiben de tarihi zirvelerini tazeledi. Şimdi yabancı yatırımcıların yılın ilk aylarında Türkiye piyasalarına girdiğini biliyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsun ve yılın devamında da böyle bir ilgi bekliyor muyuz?
Bekliyorum çünkü özellikle gelişmekte olan piyasaların geçen sene e, gelişmiş piyasalara kıyasla çok geride kaldığını görüyoruz. Geçen sene Nasdaq, S and P çok iyi getirdiler. Aynı şekilde baktığımız zaman geçen sene Yunanistan borsası bile yüzde altmışın üstüne getirdi. İspanya borsası. Yani, e, zaten, e, Amerika'da benim gördüğüm kadarıyla portföy yöneticileri olabildiğince yönettikleri tutarları bir miktar, e, dağıtmaya, alokasyonları değiştirmeye eğilimleri var. E, bununla beraber özellikle işte BlackRock haberi çok etkili oldu. Onların bir Frontiers Market, e, şeyi var, e, fonu var. Burada Suudi Arabistan, Türkiye gibi ülkeler var. Türkiye en yüksek üçüncü ağırlığa çıktı. E, bu açıdan baktığımızda bu haberler güzel. Bizim en son gördüğümüz, e, Nisan, Mart ayından beri olan en yüksek hisse girişi olduğunu söyleyebilirim stok olarak baktığımızda. E, o bakımdan biz bunun devamını bekliyoruz. Özellikle bu sene gelişmekte olan piyasaların diğer piyasalara kıyasla, geçmişlere kıyasla çok daha ilgi çekeceğini ve yatırımcıların işte gerek metallerdeki bu artış, gerek nadir elementlerdeki bu artışla beraber yüzlerini birazcık daha buraya döneceğini düşünüyorum.
Tabii bu e, uluslararası kuruluşların Türkiye'de yatırım yapması, yani yabancı sermayenin Türkiye'ye girmesi başka bir konu. Bir de burada bireysel yatırımcılar var ki onların da borsa iştahı bu tarz haberleri duyduklarında daha da açılıyor. Ama biz böyle dev dalgalar arasında kendi sandallarımızla yolumuzu bulmaya çalışan yatırımcılarız ve bu dalgalanma da bizim bu yolculuğu sağlıklı bir şekilde ilerletmemizin önündeki en büyük engel. O yüzden ben şunu sormak istiyorum. Yani bireysel yatırımcının daha güvenli yatırım yapabileceği yatırım araçları var. Menkul kıymet yatırım fonları gibi. Yani bu kadar piyasanın hızlı ve sert döndüğü bir dönemde menkul kıymet yatırım fonlarını ben sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Yani yatırımcı nasıl fon tercihleri yapmalı ya da menkul kıymet yatırım fonlarının özellikle e, borsada hisse yatırımı yapmak dışında yatırımcıya faydası nedir? E, bunu biraz dinlemek isterim.
Tabii ki. E, portföy yönetim sektörü, ya benim nazarımda ve benim bakış açıma göre ki ben yirmi yılı devirdim bu sektörde. Son on senede çok gelişti. Ürün yelpazesi çok gelişti. E, pek çok portföy yönetim şirketi gerçekten hani doğru ürünleri doğru zamanda, doğru temalarla çıkardılar. Bugün Türkiye'deki fon türlerine baktığımızda A B D'ye yatırım yapandan sadece gelişmekte olan piyasalara yatırım yapan ya da yurt dışı tahvillere yatırım yapandan değerli madenlere, nadir elementlere yatırım yapan, e, yapay zekaya yatırım yapan gibi çok farklı temalarda, e, ürünler olduğunu görüyoruz. Yatırımcının bu noktada yapması gereken şey aslında tek bir varlık sınıfında çok pozisyon almaması. E, olabildiğince buradaki menkul kıymet yatırım fonlarında pozisyonlarını dağıtarak bilinçli biçimde E, olaya hangi açıdan, hangi risk iştahıyla ve ne kadar vadede baktığıyla çok alakalı. Ama baktığımız zaman şu anda muhafazakar yatırımcılar açısından e, özellikle onların e, Türkiye'de altın fonları çok ciddi büyüdü. E, baktığımız zaman burada altın fon türlerinde, işte bono fon türlerinde, para piyasası fon türlerinde e, çok fazla pozisyonlar olduğunu görüyoruz. Ee, özellikle aşırı yükselen şeyleri bir miktar azaltıp daha güvenli şeylere de pozisyon arttırmaları doğru olacaktır. Ama risk iştahı daha yüksek olan, e, birazcık daha dengeli ya da birazcık daha agresif pozisyon alabilen yatırımcılar açısından bence Türk borsasında pozisyon arttırmak için e, doğru günlerden geçiyoruz. E, bu açıdan da zaten Ocak ayı çok tarihi bir ay oldu Türk borsası açısından. E, yüzde yirmi beşlere varan getiriler oluşmaya başladı. E, bunun devamının gelme potansiyeli yüksek. O yüzden birazcık daha risk iştahı yüksek yatırımcılar, birazcık da uzun perspektifte bakabilen, vade perspektifinde bakabilen yatırımcılar açısından e, yavaş yavaş yüzde yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, belki elliye kadar e, Türk borsasında agresifliklerine göre pozisyon almak için menkul kıymet yatırım fonlarını kullanmalarını tavsiye ederim. Çünkü siz bir vatandaş olarak, birey olarak, profesyonel olarak, çalışan bir profesyonel olarak her gün borsayı takip etme şansınız yok. Her gün bir şeyler alıp satma şansınız yok. Portföy yöneticileri zaten sizin adınıza bunu basiretli tacir mantığıyla yapan insanlar ve her gün piyasayı analiz eden insanlar, e, defalarca çok şeyi okuyup öğrenip buna göre pozisyon alan insanlar. E, bu yüzden menkul kıymet yatırım fonlarındaki durumun, pozisyonun e, ve performansların iyi olduğunu düşünüyorum. E, buna bağlı olarak da bir dağılım yapabilirler diye bir söylemde bulunabilirim.
Peki bunu birazcık daha açarsak şu an için hangi fon türlerini daha rasyonel limanlar olarak görüyoruz?
E, şimdi değerli maden tarafı zaten uzun zamandır çok rasyonel gibi gözüküyordu. Orada gerek altın gerek gümüş fonlarında çok ilgi alaka yoğun biçimde vardı. Ee, oradaki pozisyonlar eğer çok uzun vadedir taşıyorlarsa koruyabilirler ama son üç ayda dört ayda pozisyon aldılarsa bence bir miktar orada farklı hareketler yapmaları da mantıklı olabilir. Çünkü çok hızlı bir yükseliş oldu. Ee, ama dağılım olarak baktığımızda işte borsa fonlarının yavaş yavaş ön plana çıkacağını düşünüyorum. Hisse senedi fonları çok kaliteli yönetilenleri var. Faiz inişiyle beraber tahvil bono fonlarının ön plana çıkacağını düşünüyorum. E, değişken fonlar çok dinamik yönetilen fonlar, e, çok kıymet verilen fonlar. Burada zaten portföy yöneticisi gerekli pozisyonu değişken fonlarda kendisi alıyor. E, dolayısıyla yatırımcının burada tek yapması gereken hangi portföy yöneticisinin daha doğru bu işi yönettiğini tespit edip e, ona göre o yatırımları onlarla beraber yapması. E, bu açıdan baktığımızda bu çok daha mantıklı olur. Uzun vadeli bakanlar açısındansa girişim sermayesi yatırım fonları bence gittikçe ön plana çıkmaya başlayacak. Çünkü Türkiye'nin makroekonomik dinamiklerinin daha stabil hale gelmesi, e, yabancı ilgisinin buraya artmasıyla beraber e, Türkiye'de de çok sayıda yeni girişim sermayesi yatırım fonunun ön plana çıkacağını düşünüyorum. Tabii bu uzun vadeli bir perspektif. O yüzden ben bunları hep geleceğe yatırım olarak görüyorum. E, günümüze yatırım, geleceğe yatırım olarak ikiye ayırmak lazım. Menkul kıymet yatırım fonları hem günümüz, o kısa ve orta vade ama G S F'ler, girişim sermayesi yatırım fonları e, geleceğe yatırım. O bakımdan orada da yavaş yavaş ilginin alakanın artması gerektiğini düşünenlerdenim.
Şimdi girişim sermayesi yatırım fonları tüm dünyada ve Türkiye'de de genel kategori olarak zaten alternatif yatırım fonları olarak biliniyor.
Doğru.
Çok da yatırımcıların ve özellikle tabii finansal okuryazarlık seviyesine derinleşmemiş fakat yatırım yapmak isteyen kişilerin yakından tanıdığı bir kavram değil bu. Yani Türkiye'de de geçmişi on yıla dayanıyor. Biraz bu girişim sermayesi yatırım fonlarını anlatır mısın? Ya yatırımcıya faydası neler? Uzun vadeli dedik fakat ne kadar uzun vadeli?
Hı hı.
Türkiye'de mutlaka iyi örnekler vardı, dünyada da çok iyi örnekler var.
Evet. Eee, ya girişim sermayesi yatırım fonları aslında bu biraz önce bahsettiğim volatility'den uzak fonlar. Çünkü girişim sermayesi yatırım fonları, eee, aslında bir ya da birden fazla şirkete doğrudan sermaye yatırımı yapan, e, bunlar, bu şirketlerin zaten hemen hemen hepsi halka kapalı şirketler. Potansiyel gördüğüne inandığı, e, firmalara fonlamayla destekleyen, bazen hisse senedi şeklinde yani sermaye yatırımı, bazen de borç vererek borçtan sermayeye dönüşebilen yatırımlarla bu şirketleri destekleyen fonlar aslında. Ee, Burada portföy yöneticileri, e, doğru şirketleri bulmak için tabii ki uzun süreler çalışıyorlar, analiz ediyorlar. Pazar analizi, rekabet analizi, şirketin yönetim analizi, yönetim kalitesi ve girişim sermayesi yatırım fonlarının en büyük özelliği aslında, e, yatırım yaptıkları şirketlere katma değer yaratmak. Yani siz potansiyel olan bir şirketi buluyorsunuz. Kendi sahip olduğunuz yetenekleri bu şirkete enjekte ediyorsunuz. Gerek yönetim kurulu anlamında, e, gerek finansal yönetim anlamında, gerekse kendi, e, ekonomik entourage diyebilirim herhalde. Entourage'ınızı da bu işin içine dahil ederek o firmaları başkalarıyla da bir, bir araya getirerek daha hızlı büyümelerini teşvik ediyorsunuz, sağlıyorsunuz. Bu çok önemli. E, bu bakımdan doğru şirketlere yatırım yapan girişim sermayesi yatırım fonlarındaki çarpanlar, çıkış çarpanları çok yüksek. E, Türkiye'de bunun çok fazla örneği var. E, Getir'den tutun da e, işte daha önce yatırım yapılmış pek çok şirkete kadar. E, o yüzden hani buradaki çarpanlar böyle yukarı gittikçe, e, insanların birazcık daha buraya ilgisinin, alakasının artacağını düşünüyorum. Uzun vadeli yatırımlar, e, kısa değil. E, uzun derken neden bahsediyoruz? Aslında bazı türleri var. Pre-I P O dediğimiz zaten halka açılma potansiyeli yüksek olan iki üç yıl içerisinde halka açılıp, e, fonların exit edebileceği versiyonlar var. Ama bazıları birazcık daha o ekonomik doygunluğa ya da büyümeye tam yakı, yakınlaşmamış, potansiyeli yüksek, beş altı yedi yıl sonra çok büyük exitler yapılabilecek ürünler var. E, şirketler var daha doğrusu. E, bu açıdan baktığımızda üç dört yıldan başlayıp aslında on yıla varan vadelerde düşünebiliriz. Ama dediğim gibi burada dolar bazlı düşündüğümüz zaman, e, iyi şirkete yatırım yapan bir, bir girişim sermayesi yatırım fonunda yatırımcılar gerçekten geleceğe yatırım yapmış oluyorlar. E, o yüzden ben biraz böyle bakıyorum resme.
Peki sadece başlangıç aşamasındaki şirketler için değil aslında, hani bugün, e, kamuoyunun yakından tanıdığı, marka bilinirliği yüksek olan şirketlere de yatırım yapıyor değil mi bu fonlar?
Doğru. Aynen. Aynen öyle. Ee, yani startup türü fonlar da var. Bunları birazcık daha risk sermayesi dediğimiz venture capital diyoruz.
Ama birazcık daha artık oturmuş, üç beş yılı devirmiş, müşteri kitlesi belli olan, bilançosu da e, netleşmeye başlamış şirketlerde, orta ve orta üstü şirketlerde de girişim sermayesi dediğimiz private equity yatırımları var. E, Dolayısıyla iki tip yatırım da var. E, Startup yatırımlarında e, birazcık daha tecrübe gerekiyor. Çünkü startup firmaları daha pozitif cash flow dediğimiz pozitif kazanca geçmemiş, e, bilançosu oturmamış, daha genç, e, daha niş ürünler yapan e, firmalardan oluşuyor. Biz burada insana yatırım yapıyoruz açıkçası. E, O, o ekibin tecrübesi, o ekibin alanı çok kıymetli. E, girişim sermayesi yatırım fonları ise e, baktığımız zaman artık büyümüş, oturmuş. E, bizim sermaye enjeksiyonumuzda, yani portföy yöneticilerinin sermaye enjeksiyonuyla, sektörün sermaye enjeksiyonuyla çok daha hızlı tempoda büyüme noktasına gidebilecek olan, finansman desteğiyle beraber borcunu ödedikten sonra doğru yatırımlarla sıçrama yapabilecek olan firmalar oluyor. Dolayısıyla böyle ikiye bölmek mümkün.
Peki yatırımcı için avantajları neler? Bir vergi avantajından bahsedebiliriz aslında.
Doğru, doğru. Eee, aslında yatırımcı açısından iki tip avantajı var. Bir, bu piyasa dalgalanması çok umurunuzda olmayacak. Eee, bu fonlar yılda bir ya da iki defa değerleniyor ve orada piyasadaki fiyatlardan bağımsız yılda bir defa ya da iki defa bizim yaptığımız değerlemeler üstünden, eee, ortaya bir değer ortaya çıkıyor. Eee, dolayısıyla piyasa dalga boyu sık sık değişebilir bakış açısına göre, insanların, yatırımcının moraline göre ama burada farklı bir süreç var. O yüzden son derece şeffaf ürünler bunlar. Yatırımcının kendisini bulamayacağı, halka açık olmayan şirketlere yatırım var. E, bu ikinci en büyük avantaj. Üçüncüsü ise dediğimiz gibi vergi avantajı. İki yıldan fazla tutan yatırımcı açısından burada bir stopaj yok, bir gelir vergisi yok. Oysa sizin kendi şirketiniz olsa ya da bir şirkete doğrudan yatırımcı olsanız burada çok farklı vergi dilimleri ve vergi süreçleriyle uğraşmak zorundasınız. Dolayısıyla hem kurumsal hem bireysel açıdan çok avantajlı, e, vergi bakımından çok avantajlı ürünler. Çünkü her iki tarafa da e, bunun vergi avantajı eşit bir biçimde sıfır. E, o yüzden ben e, hem kurumsal tarafta hem bireysel tarafta yatırımcıların bu alanı çok daha dikkatli incelemesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben bireysel bir yatırımcı olarak bir küçük detay daha sormak istiyorum. Bir fona yatırım yaptım. Bu fonlar yedi ila on yıl arasında aslında exit beklediğimiz uzun vadeli fonlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Exit'ten kastımız aslında yatırımcının artık, e, parasını değeriyle birlikte geri alacağı gün diyebiliriz, e, en anlaşılır şekliyle.
Doğru. Aynen öyle.
E, exit modellerimiz neler? Yani hani, e, demin işte halka arzdan bahsettiniz.
Hı hı. Doğru.
Bir de hani Getir gibi örnekler var. Bu iki model arasındaki fark nedir?
Eee, halka arz aslında şirketlerin belli bir büyüklükten sonra, ki halka arz büyüklükleri çok yukarı geldi artık. Eee, tebliğlerde sürekli değişiklik oluyor. Eee, buna bağlı olarak halka arz eee, yoluyla çıkış aslında bizim yatırım yaptığımız şirketin eee, Borsa İstanbul'a kote hale gelecek şekilde halka arz edilmesiyle oluyor. Bu bir yöntem. Eee, bu yöntem Aslında exit'i en kolay yöntemlerden bir tanesi. Çok mu tercih ediyoruz? Ortalama bir tercih konusu diyebilirim. Çünkü Türk borsası ucuz bir borsa. Hak ettiği noktanın altında bir borsa. A B D borsası olsa halka arz çok yüksek çarpanlardan çok daha çekici bir e, fırsat sunabilirdi. Öbür türlü ise yurt dışında ya da yurt dışında gelebilecek yatırımcıların e, bu şirketi satın alma isteğiyle alakalı. Burada gerek bize doğrudan yurt dışından ulaş, ulaşma yoluyla ya da e, yurt dışına ulaşma yoluyla bu şirketleri almak isteyenler olabiliyorlar, firmalar ya da kurumlar. Böyle bir durumda biz tabii ki oturuyoruz, analizini yapıyoruz, derlemesini yapıyoruz. Uzunca bir süre bir pazarlık süreci oluyor bütün detayla beraber. Bu ikinci exit yöntemi. Üçüncü exit yöntemi Türkiye'de daha yok. Secondary dediğimiz fonların birbirine e, bu şirketleri satması Türkiye'ye daha gelmedi. Çünkü secondary dediğimiz alanda Türkiye'de şey yok. E, herhangi bir fon yok. E, İnşallah Türk sermaye piyasasının derinliğinin artması, yurt dışında yabancı ilgisinin artması beraber e, burada da büyük fırsatlar olacağını düşünüyorum.
iki bin yirmi altı tabii ilk aylarında yurt dışında da exitler oldu. Türkiye'de de yaşanan exitler oldu ki bunlar iyi örnekler girişim sermayesi yatırım fonları için.
Hı hı. Hı hı.
E, A R F Bio şirketinin exit'i oldu.
Hı hı.
Biraz onu da sormak isterim. Yani bir halka arz yoluyla gerçekleşen bir exitti.
Doğru.
Hani hem şirket nasıl bir şirketti hem de oradaki exit nasıl gerçekleşti?
E, doğru. Halka arz yoluyla yaptığımız bir exit oldu burada. E, A R F Bio aslında baktığınız zaman iki alanda birden çalışan bir firma. E, biyogaz tarafında hem organi, organomineral gübre yapan bir firma, e, hem de baktığınız zaman elektrik üretip elektrik satabilen bir firma. E, böyle firmaların tabii artması çok önemli çünkü baktığımız zaman yeşil enerjinin de kıymetli olduğu bir dönemden geçiyoruz. E, bu exit başarılı bir exitti. İlgi alaka çok yüksek oldu. Ciddi sayıda talep geldi halka arza. E, bu yüzden biz de e, bu halka arzın bu şekilde olmasından dolayı çok mutluyuz. E, yatırımcının da kazandı. İnşallah A R F Bio'nun da e, bundan sonra yapacağı yatırımlarla, bu halka arzdan elde ettiği gelirle yapacağı yatırımlarla çok daha hızlı büyüyeceği, doğru temanın olduğu bir ürün, e, çok daha hızlı büyüyeceği bir sürece girdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Altuğ, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumların için. Oksijen T V izleyicilerine de çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.